Ah ah, hayatımın son dönemlerindeyim. Artık son nefesimi ne zaman vereceğimi sayıyorum. Keşke zamanında o çok sevdiğim gitaristliğe devam etseydim. Bana dediler memurluk daha garanti diye. Ne oldu şimdi? Hayatımın 45 senesi memurlukta geçti. Bir gün yüzüm gülmedi. Ya sevdiğim kadın, o şimdi nerede acaba? Hayatım boyunca her zaman kalbimde yaşadı. Ama yanımda hiçbir zaman olamadı. Keşke ona sevdiğimi söyleyebilseydim. Sen de kimsin?
Ben iç sesinim. O kadar yıldır konuşmuyoruz ki. Sesimi bile unutmuşsun. Sana yabancı geliyor. Gördüğünde tanıyamadım bile. Bak şimdi ne haldesin. Şu duvarlara bak. Onlardan bir farkın yok. Soğuk, ruhsuz, sert. Üstlerinde resim bile yok. Bir çerçeve, yanlış bir çivi izi. Hata bile yapmamışsın. Yanlış bir çiviyi şu duvara çakmamışsın. Anıların nerede? Sahi sen 45 sene ne biriktirdin? Şu an ölüm döşeğindesin. Hayatında ne biriktirdin? Yanında hiçbir şey yok. Aklında hiçbir şey yok. Mutsuz bir hayat geçirmişsin. Ve şimdi beni hiç dinlememenin bedelini kendi hayatınla ödüyorsun. 45 yıllık bir hatayı bir nefesle ödemeye çalışıyorsun. Gerçekten şunu çok merak ediyorum. Değdi mi beni dinlemeyip hayallerinden koptuğuna? Şu an benim sesimi bile unutmuşsun. Benle aranı açmaya. Gerçekten değdi mi? Tutma.
Korkma, korkma, sakin, relax.
Şşş, geçti, geçti. Boş ver, boş ver. Sakin ol.
İyisin.
Sakin ol. Eğer siz de bölümün başını dinleyip de kesin benim sonumda böyle olacak dediyseniz korkmayın, hala geç olmamış demek. Ama eğer benim sonum böyle olmayacak diyenlerdenseniz takılın peşimize, neyi doğru yaptığınızı size bir gösterelim. Ya şimdi canlandırmada da aklıma geldi. Hüseyin, hatırlar mısın? Zamanında hani benim sevdiğim birisi vardı.
Ha evet, hatırladım.
He, anlatmıştım sana. Ulan keşke zamanında ona da o çıkma teklifini etseydim be. Şimdi kim bilir ne halde olur.
Vallahi ya, benim de aklıma bir şey geldi.
Anlat bakayım.
Ya en son işte bu Fenerbahçe şampiyon olduğunda o maça gitme ihtimalim vardı benim. Sonra dedim ki Fenerbahçe zaten her sene şampiyon olur. Gitmedim, boş ver dedim. Sonra 7 senedir şampiyon olamıyoruz. Yani keşke o maça gitseydim.
Ya ama aslında zaten normali bu. Sonuçta hani hangi hayal gerçekleştirmek için kuruluyor ki? Hayali hayal yapan şey hiçbir zaman gerçek olmaması ya da hangimiz hislerini açık ve netçe söylüyor ki yani? Biz ancak arkasından ağlamak için bu düşüncelere sahip oluyoruz yani.
Ya aslında haklısın biliyor musun? Ya kimin hayali gerçek olmuştu bizimki olacak ki yani.
Ya zaten biz arkasından ağlamak için seviyoruz. Yani hangimiz direkt düşüncelerini açık ve netçe o kişiye söylüyor ya da Duyduğu minnettarlığı ona söylüyor yani. Bizim kalbimizde çok büyük, derin ve içten bir sevgi var ama işte sadece kalbimizde. Dışarı çıkartamıyoruz. Ya da dışarı çıkarttığımızda da bunu o kişiye karşı yapmıyoruz. Normali bu. Arkasından söyleriz ya da arkadaşımıza anlatırız onu ne kadar sevdiğimizi ya da başka bir yere dert yanarız. Keşke şu işi yapsaydım hani. Ama gerçekten kalkıp yapmaya ya da o düşünce hayata geçirmeye veyahut da o kişiye karşı seni gerçekten seviyorum, sana şundan ötürü minnettarlık duyuyorum, seni şu an daha da çok sevmeye başladım yani. Biz arkasından ağlamak için seviyoruz, gerçekleştirmemek için hayal kuruyoruz ve aslında bu olayın doğrusu da bu. Yani dünya böyle bir yer. Olması gereken bu. Şimdi ben gidip de sevdiğim kişiye karşı yüzüne karşı mı söyleyeceğim bunu? Ya da hayatımda şu anda çıkmakta olduğum kişiye karşı hani düşüncelerimi açık ve netçe mi anlatacağım? Şu şarkıda sen aklıma geliyorsun mu diyeceğim? Nerede o günler be? İnsan dediğim böyle mi yapar? Yo, hiç kimse böyle bir şey yapmaz. Zaten bunu yapmak da mantıksız. Biz en iyisi doğru olanı yapalım. Herkesin yaptığını yapalım.
Bir dakika ya, biz insana ders vermek için buradayken neden eleştirdiğimiz şeyi yapıyoruz ki?
Hakikaten ya, gerçekten.
Ya bu hataya ne sebep oldu ki?
Ya aslında belli olan bir şey değil mi? İnsan dediğimiz canlı çevreden öğrenir. Yani dünyaya geldiğimiz ilk anda diğer insanlardan, çevre faktörlerinden ya da direkt çevreden öğreniyoruz her şeyi. Çevre bizim hayatımızın sonuna kadar öğretmenimiz oluyor ve biz çevrenin de unsuru olduğumuz için başka insanların öğretmeni oluyoruz. Yani şimdi günümüz toplumuna bak ya da toplumun kendisine bak. Sevdiğini söyleyemez. Hayal ettiği şeylerin peşinden koşmayı farklı algılar. Herkes gibi olmayı kabul edilebilir görürken kendi gibi olmayı korkulacak bir şey zanneder. İç sesini susturur. Çocukça hareketler yapmaz. Yaşı büyüdü diye ben artık yetişkiniyim tripleriyle içindeki çocuğu bile öldürür. Bunu normal sayar. Hatta bunu normal sayması yetmezmiş gibi içindeki çocuğu öldürmeyen, sevdiğini söyleyen ve hayallerinin peşinden koşan insanları bir ayıplar. Sen nasıl kendi işinden ayrılıp yeni bir iş kurarsın? Batarsın. Sen o kız sana bakar mı ya da sen onunla bir misin? Onunla çıkamazsın. Sevdiğini sakın ola söyleme. Ya kaç yaşında adamsın? Neden hala salıncakta sallanıyorsun? İnsen oradan. Bu ifadeler sizce de fazlasıyla tanıdık gelmiyor mu? Neden ben hayalimi gerçekleştirebileceğim bir meslekte olmak yerine sizin garanti gördüğünüz yerde olmak zorundayım? Ya da neden sizin bana yakıştırmadığınız ve sizin sözde bana çok yakıştırdığınız kişiyle olmak zorundayım? Onun dışında hayallerimi gerçekleştirmem neden bu kadar abes? Neden yaptığım iş yüzünden hep yargılanıyorum? Ya da dış görünüşüm illa sizin güzel algılarınıza uymak zorunda mı?
Tercihlerimi ben yapamaz mıyım? Bu hayata ben gelmedim mi? Neden ben yaşayamıyorum? Onun dışında bu bölümü dinleyenler neden kendi kararlarını veremiyor? Ya da dinlemeyenler. Neden günümüz toplum böyle? Ve bu neden değişmiyor? Yani işin özü bu. Bunu sorgulamamız lazım. Gerçekten suç sayılan şey herkes gibi olmak mı? Kendimiz gibi olmak mı? Buna vereceğimiz cevap ilki gibi olursa kurtulmuşuz demektir. Olmazsa sonumuz bölümün başındaki gibi olacak demektir.
Ya belki de korkuyorlardır. Yani ben de korkuyorum mesela bazı şeylerden.
Neden korkuyorsun ki? İçinden geçeni yapmaktan ya da kendi kararlarını vermekten. Gerekirse ideallerin, isteklerin uğruna yalnız kalmaktan, içindeki çocuğu öldürmemekten. Bunlar sana neden korkutucu olarak geliyor ki? Neden cesaret edemiyorsun? Cesaret etmeni engelleyen şey ne tam olarak?
Ya mesela istediğim meslek şimdi ya bana göre olmazsa, ya parası bana göre olmazsa, ya aç kalırsam, ya hiçbir zaman orada da mutlu olamazsam, ya sevdiğim kızdan red yersem. Ya aslında en büyük korkum ne biliyor musun?
Nedir ki o yani? Nedir?
Ya aslında benimle alay edilmesinden korkuyorum. Yani ya beni hor görürlerse, ya beni dışlarlarsa bunu gerçekten kaldıramam.
Ya korkma kardeşim, ne var bunda, azıcık sakinleş. Evet, belki ayıplanacaksın, belki yalnız kalacaksın, belki sevenin az olacak, bunlar olabilir. Ama eninde sonunda hayatının sonuna geldiğinde, yolun sonuna geldiğinde gerçekten sevdiğin, gerçekten sana değer veren insanlarla gerçekten sevdiğin bir işi yaparken bulacaksın kendine. Duvarların bomboş kalmayacak. Belki duvarların çivi lekeleriyle dolu olacak. Belki görece diğer insanlara göre çirkin resimlerle süsleyeceksin. Ama o resimlerin senin için bir anlamı olacak. Saçma şeyler yapacaksın belki de. Ama içten bir kahkahan olacak. Belki hiç kimse seni anlamayacak. Belki senin arkandan delinin tekidir diyecekler. Ama eninde sonunda onlar gerçeği gördüklerinde çok geç olmuşken sen geri dönüp hayatına baktığında ben gerçekten yaşadım diyeceksin. İstediğim hayatı yaşadım. Sevdiğime sevdiğimi söyledim. Tüm düşüncelerimi paylaştım. Netçe kendimi ifade ettim. Neyi seversem onu yaptım, neyi sevmezsem uzak durdum. Beni çok eleştirdiler, çok yargıladılar. Şimdi onlar yaşamadıkları bir hayatı yaşarken ben yaşadığım ve hatta mutlu olduğum bir hayatı yaşadım. Şimdi artık huzurluyum diyebileceksin. Yani evet korkabilirsin, evet zorlanabilirsin, evet çok acı verici olabilir. Ama şimdi sana şunu soruyorum. Gerçekten bunları yaşadıktan sonra böyle bir güzellik varken ucunda değmez mi?
Aslında haklısın ya. Ya buradan şunu anladım. O duvarın boş kalmasındansa en azından orada bir resim olması, çirkin de olsa bir resim olması her zaman benim hayatımın daha kaliteli, daha renkli olmasını sağlayacak. Çünkü o duvara baktığımda en azından yaşadıklarımı aklıma getireceğim.
Ama eğer o duvar boş olursa her zaman boş bir hayatımın olduğunu, hiçbir şey yaşamamış biri olduğumu göreceğim. O yüzden yaşamak en mantıklısı.
Vay be, gerçekten derdimi anlamışsın. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Bir şey soracağım. Sevdiğiniz kişi hala hayatta mı? O zaman ona gidin çiçek alın. Çünkü bilirsiniz ki mezar taşları çiçekten anlamaz. Ya da hala bir şansınız var mı? Sevdiğiniz işi yapabilmek için. Ya da hala enerjiniz var mı? Sevdiğiniz enstrümanı öğrenebilmek, hayallerinizi takip edebilmek için. Ya da hala çocuk musunuz? Gidip de istediğiniz animasyon filmlerini, çizgi filmlerini izleyecek kadar. Ya da hala balonlarla oynayacak kadar. Yani aslında sormaya çalıştığım şey şu. Hala yaşıyor musunuz? Çünkü bu dünyada herkes ölür. Herkes ve her şey ölür. Ama yaşamak çok çok azına nasip olur. Size de nasip oluyor mu? Ya da nasip olmasını sağlayacak mısınız? Önemli olan bu. Şu an bir şansınız var mı? Bölümü kapatın, gidin ve yaşayın.